İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle iki renkli yapılan çok kolay lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildiriminizi açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Şöyle iki tane farklı renkte lif ipi kullandım. İlk olarak beyaz ipimi alıyorum. Tığ numaram da iki. Şöyle beyaz ipimle üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batarak, ikinci zincire batarak buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Kapattım, tekrar bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Bir zincir çektim. Bu şekilde fıstıklarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on beş tane fıstığımızı yaptık. on beş tane kapalı fıstık yaptım. Şimdi tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen bir sonraki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden topladım. Bu sırada fıstıklarımızı üçlü olarak topluyoruz. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden şöyle topladım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar geldim. Üçlü üçlü toplayarak fıstıklarımı. İsterseniz burada ipimizi kopartabilirsiniz. İsterseniz de kopartmadan devam edebilirsiniz. Ben şimdilik koparmayacağım. Şöyle sonra diğer rengimi alıyorum. Diğer rengimle bir zincir çektim. Şöyle ilk bakın şurada duran ilk fıstık tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık daha, kapatmadan hemen karşıdakini bakın burada üçü toplamıyoruz. Normalde dibine battık bir altta. Şimdi karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya girdim bir fıstık. İkisini birden kapattım. Sarı rengimizle kutu teknik çalışması yapıyoruz. İkili topluyoruz. Beyaz ipimizle de üçlü olarak fıstıklarımızı topladık. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada ip takılmış. Evet. Bakın kutularımızı oluşturduk. Tekrar tepeye, karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da ikili olarak sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonumdayım. Burada bakın tepeye bir fıstık yaptım.
Köşeyi de batıyorum. En son fıstık dibine de batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın ilk sırada fıstıklarımızı üçlü olarak topladık. İkinci sırada ikili olarak topladık. Bir sıra bakın şöyle ikinci sırada kutu şeklinde yaptık. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Şöyle çevirdim. üç zincir çektim. Şöyle son yaptığım fıstık, sarı ipimle yaptığım fıstık dibine battım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha. Şöyle dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. Yine beyaz ipimle üçlü olarak fıstıklarımı topluyorum. Üçlü olarak topladım bakın. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Bakın altta yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Tekrar tepeye, hemen dibine bakın. Karşıya. Üçünü birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar modelimizi tekrar edeceğiz. Bu sırayı böyle üçlü olarak bitirelim. İpimizi, beyaz ipimizi burada bırakalım. Sonra sarı ipimizi alalım. üç zincir çekip şuradaki fıstık tepesine sabitleyelim. Yine burada yaptığımız gibi kutu tekniğiyle devam edelim. Sarıyla yapacağımız zaman hep bu şekilde devam ediyoruz. İkili olarak devam edeceğiz. Beyazla tekrar üçlü olarak devam edelim. Bu şekilde yapalım istediğimiz boyuta gelene kadar. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Beyaz ipimizle üçlü fıstıkları topladık. Sarı ipimizle de kutu tekniğiyle devam ettik. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra olana kadar yaptım. Şöyle tuttuğumuz zaman bakın tam eşit oluyor. Kare şekli elde ettik. Beyaz ipimi koparttım. Sarı ipim bir alttayken kopartmamıştım. Şimdi burada yine üç zincir çekiyorum. Köşe Fıstık tepesine sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık, kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Tekrar bir tepeye, bir karşıya. Yine sarı ipimizle alt sıralarda yaptığımız gibi ikili olarak topluyoruz. Kutu tekniğiyle yine ilerliyoruz. Etrafını bu şekilde arkadaşlar kutu tekniği yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde yapalım. Köşe kısmına gelince birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın köşeye kadar geldim. İkili fıstıkları toparlayarak şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen köşe kısmına da batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Şimdi köşe kısmına geldik. Köşe kısmına şimdi tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Köşe kısmı hep bu şekilde olacak. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine giriyorum. Buraya bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. Bakın. Burada köşe kısmı hep bu şekilde arttırma yapacağız. Devam ediyoruz. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar köşe kısmına gelince burada yaptığımız tekniği yapacağız. Burada ve burada birleştirme kısmı farklı olacak. Orayı da göstereceğim. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını kutu tekniğiyle yaptım. Birleştirme kısmını da şöyle birlikte yapalım. Bakın bu şekilde şöyle ortada bir fıstığımız var. Tepeye bir fıstık. Şöyle tepeye bir fıstık yaptım. İlk yapmıştım şurada bakın. İlk yaptığım fıstığın aynı battığım yere aynı batıyorum. Aynı şekilde bir fıstık daha yapıyorum köşe kısmına. Bakın şimdiki de aynı yere battım. İkisini birden topladım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Bunu da şöyle yarım olarak kapattım. Bakın iki tane ilmeğim var. Burada ilk yaptığım fıstığın tepesine battım. Şöyle içinden geçirdim. Bir tane de zincir çektim. Bakın bu şekilde köşe kısmını yaptık. Birleştirme kısmına gelince de bu şekilde yapacağız. Burada bir zincir çektikten sonra ipimizi şöyle koparttık. Bu şekilde arkadaşlar bu sırada yaptığımız gibi aynı şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar en son yaptığımız sıradaki gibi aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle kenar kısmını bir, iki, üç sıra olarak devam ettim. Sizler istediğiniz boyuta gelene kadar yapabilirsiniz. Lif modelimiz bu şekildeydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.